Tekrar merhabalar. Bağlantımız bitti. Şu an size yapmanız gereken ilk şeyi söyleyeyim. Direkt kafanıza oturması açısından. Bunu elinize aldığınızda bu direkt artı. Direkt artıya. Başka araya hiçbir şey girmiyorsunuz. Bu kornadan, direksiyonun kornasından gelen hat. Eski kornanızın artı kutbunun gelen kutbunu çıkın, oradan kabloyu buraya girin. Bu bağlayacağınız kornalara, yani ben şöyle koydum. Bağlayacağınız kornalara giden artı uç. Bir de oradan ayrıyetten e, eksi alıp tekrar eksi verdim. Bu. Şimdi kornamızın nasıl öttüğüne bakalım. Ses bu. Bu yeni tip hella. Eskilerden biraz daha ince çalıyor.